Merhabalar, ben Batuhan Çakmak. Yurt dışı piyasaları, emtialar, döviz pariteleri, Bitcoin ve detaylı olarak Borsa İstanbul'u incelediğim haftalık analiz videoma hoş geldiniz. Piyasa saatlerinde hisse ve coin analizleri, endeks ve Bitcoin yorumları ve önemli haber paylaşımları için beni Twitter'dan takip edebilir. Hisse, coin analiz videolarım için de YouTube'a abone olabilirsiniz. Dilerseniz ekranın altında bulunan katıl butonundan bana teşekkür amaçlı desteklerde bulunabilirsiniz. Borsa İstanbul ve kripto para piyasalarında profesyonel destek almak için şirketimin sitesini ziyaret edip verdiğim hizmetleri inceleyebilirsiniz. İlgili linkler videonun altındaki yorum bölümünde mevcuttur arkadaşlar. Şimdi S&P 500 ile analizlerimize başlayalım. Her hafta bununla başlıyoruz zaten. S&P 500 yeni zirveye gidiyor. Belki bu hafta bu Elon Musk'ın hafta sonu attığı tweet biraz problem yaratabilir. Çünkü Tesla hisselerini satmayı düşündüğünden bahsetmişti ki kapalı piyasada da Tesla zaten düşüş gösterdi bir miktar. %6 kadar aslında küçümsenmeyecek bir miktar. Bu sebepten borsayı birazcık etkileyebilir ama çok fazla problem olacağını sanmıyorum. Yolu uzun, 4800 ardından 4934'e kadar bir yükseliş göstereceğini düşünüyorum S&P 500'ün ki yükselişin burada da sınırlı kalacağını düşünmüyorum. Buralarda ufak düzeltme hareketleri bekliyorum bunlar gibi. Ardından yükselişin aynı şekilde devam etmesini bekliyorum. Yani yurt dışında benim beklentim yükselişin devam edeceği yönünde. Önemli direnç seviyeleri 4800 ve 4930. Destek seviyesi de arkadaşlar 4598 puan olarak göze çarpıyor S&P 500 için. Dow 30. Dow 30'da da aynı şekilde yükselişin devamını bekliyoruz. Yeni zirve yaptı kendisi bu hafta. 35.500 altında kalmadığı sürece bu yükselişin devam edeceğini bekleriz. Benim düşüncem 38.000 puana kadar ulaşacağını düşünüyorum. Bu hafta genellikle yani bilançosu iyi gelen şirketler teknoloji şirketleri olduğundan daha çok S&P 500'ün yükseldiğini gördük. Fakat Dow 30'da bu hafta bu yükseliş açığını kapatacaktır ki zaten Cuma günde bakın daha fazla yükselmiş S&P 500'den. Açığı kapatıp yükselişe devam edecektir. ABD borsaları pozitif arkadaşlar. Burada bir problem gözükmüyor. DAX'a bakalım, Avrupa. Avrupa da bizim için önemli. DAX'ta da arkadaşlar bir problem yok. Direnci geçti bu hafta. Zaten hafta içi tweet atmıştım. Yani DAX yükselişi S&P 500'ün ABD'nin gerisinde kaldı diye. Bu da Almanya'da gelen, daha doğrusu Avrupa genelinde gelen enflasyon verilerin son 20 yılın zirvesinde olması sebebiyleydi. Ama yine geçen haftaki videoda da bunu söyledim. Bu çok problem yaratmayacaktır. Piyasa toparlayacaktır diye. Problem yaratmadı, toparladı ve yükselişe devam ediyor. Benim düşüncem 16.800 puana kadar sıkıntısız gideceği yönünde. 16.800'den sonra da piyasanın durumuna biraz bakmamız lazım. Orada ufak bir konsolidasyon görebilir. Bir yatay hareket görebilir. Destek olarak da arkadaşlar 15.800 puan üzerinde kaldığı sürece hiçbir problem yok. 15.800 destek, 16.800 hedef şeklinde DAX'ta da yola devam diyeceğiz. Yani yurt dışında bir problem yok. BIST'i negatif etkileyecek bir durum burada söz konusu değil. VIX arkadaşlar güven endeksi, volatilite endeksi. Yani çok güzel bir seviyede 16 puan, hiçbir sıkıntı yok. 22 puan altında kaldığı sürece zaten bizim için problem değil. Hiçbir piyasa için problem değil. Burada yatırımcının risk aldığını görüyoruz. Yatırımcının korkmadan piyasa hareketlerine devam ettiğini görüyoruz. 12 puana kadar burada düşüş bekliyorum. 12-16 bandı arasında da bir konsolidasyon bekliyorum. VIX'te de bir problem görmüyorum. Görünümde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani global piyasaların tamamı sıkıntısız bir şekilde hareketine devam ediyor. Her şey pozitif. Dolar endeksi.
Dolar endeksi FED faiz kararı sebebiyle bir yukarıya doğru ivmelenmişti. Fakat cuma kapanışla birlikte burada bir ikili tepe görünümü oluştu. 94.752'yi geçmediği sürece sorun yok. Fakat buraya ivmeli gelmesi de biraz sıkıntı aslında. Şimdi şöyle söylemek gerekiyor. Dolar endeksi yükselirken de borsalar yükselebilir. Fakat dolar endeksi borsa yükselişini tehdit altında tutar. Yani riske atar aslında. Bu sebepten bu seviyenin, yani şu mavi alanın üzerine atmaması her zaman için daha iyi olur. 94.750 altında kaldığı sürece pozitif. Ben buradan 91.300'lere kadar bir düzeltme bekliyorum arkadaşlar. 93.460'da destek görevi görüyor. Zaten daha önce de işaretlemiştik. Gördüğünüz gibi burada da bir destek görevi görmüş günlükte. Yani bu seviyenin altında kalırsa biraz daha düşebilir. Bunun düşmesi borsalar için pozitiftir. Özellikle dolar TL için pozitiftir ki şimdi ona da bakacağız arkadaşlar. Fakat burada dediğim gibi 94.750 altında kaldığımız sürece dolar endeksi bakımından da bir problem görmüyorum. Dolar TL. Dolar TL yükselişe devam edeceğini söylemiştim. Yani bunu artık alışmamız gerekiyor. Bu dolar 11'leri görecek arkadaşlar. Baktığımız zaman, yani büyük zaman dilimine baktığımız zaman bir kanalı yukarı kırdı. Bu kanalın hedefini de alıyorduk bu şekilde. Kanalı yukarıya kırdığı yere koyduğumuz zaman 11 lira hedefini buluyorduk. Teknik analize göre hedefi böyle bulunuyor. Aynı zamanda küçük zaman dilimine gittiğimiz zaman 1 saatliğe burada bir potansiyel ABCD oluşturup ardından yukarıya kırılımla birlikte hareketin başladığını görüyoruz. 9.41 altında düzeltme beklememiz bile yanlış olur. 9.41 altında da maksimum 9 lira 20 kuruşa düşer ve orada düzeltmeyi bitirir. Dolar TL'de artık 9 lira 20 kuruşun altı yok arkadaşlar. Ne zaman 9 lira 20 kuruş altına ineriz o zaman düşüşten bahsetmemiz gerekiyor. O zamana kadar her düşüş alım fırsatıdır. Dolar TL'nin hedefi de 11 liradır arkadaşlar. Yatırım yapılır mı sorusuna gelirsek ben dolar TL'ye yatırım yapmazdım bu aşamada. Kendim bir yatırım yaptım. 8.26'lardan aldım. 9.20'lerde sattım. 9.20'lerden short denedim. Stop oldum ve orada dolar TL işlemlerini bırakıp tamamen borsaya döndüm ki zaten borsada da rally başladı. Devam da edeceğini düşünüyorum. Ona da birazdan bakacağız zaten. Dediğim gibi dolar TL'de hedef 11. Destek stop noktamız 9.41. Ana trend desteği de 9 lira 20 kuruş arkadaşlar. Euro TL. Euro TL'de de arkadaşlar aynı şekilde zaten dolar TL ile bildiğiniz gibi aynı hareket ediyor. Burada da bir direnç kırılımı var. Direnç kırılımından sonra benim beklentim şuradaki trendin test edeceği yönde. Yani bu hedefi sürekli yükseltmemiz gerekecek. Şu an itibariyle 12 liraya kadar bir yükseliş bekliyorum ben Euro TL'de. Hedef 12 lira yani. 12 lira 03 kuruş. Desteğimiz de arkadaşlar kısada bir destek ararsak 11 lira. Trend desteğini istiyorsak da trend desteği arkadaşlar burada tam olarak 10 lira 60 kuruş altına denk geliyor. Yani burada diyeceğiz ki 11 lira altında kalmadığı sürece bir düşüş beklemek bile hayali olur. 11 lira altında da 10.69'a kadar düzeltme yapar. 10.69 altına inmediği sürece herhangi bir genel trend düzeltmesinden, TL'nin değer kazanmasından bahsetmek bile hata olur. Yani 10.69 altına inmediği sürece euro düşmez. Hedefi de 12 liradır arkadaşlar. Bu şekilde bakacağız yani bu grafiğe en sade şekliyle. Ons altın Cuma günü çok net bir hareket yaptı, kıymetli metallerin tamamı zaten. Gayet güzel bir başlangıç bu, fakat önemli olan devamı gelecek mi? Bu hafta ons altın bu hareketin devamını getirebilecek mi arkadaşlar? Önemli olan nokta bu.
Benim beklentim dediğim gibi şuradaki trend çizgisini o kadar ihlal etti ki artık ben bunu çok net bir trend çizgisi olarak görmüyorum. Hatta kaldıracağım artık grafiklerimden de. Şimdi baktığımız zaman şurada bir düşen var. Düşenden daha önemli şurada bir direnç var arkadaşlar. Bu direnç 1840 dolar direnci. Ons altın bu 1840 dolar direncini geçmediği sürece böyle afaki yükselişlerden bahsetmek çok da mümkün değil. Ne zaman ki görürüz 1840 üzerine attığını, o zaman altın bir trend başlatabilir. Fakat bu trendin yani üstüne atmadığı sürece burası altın için alım yeri değildir. Yani bu kadar beklemişsiniz, altın almamışsınız. Bekleyin biraz daha, %1,5 daha yükselsin, sonra altın alın. Yani şu 1840 üzerindeki haftalık kapanışı bir görelim derim ben. Tabii ki burada takdir sizindir, karar sizindir her zaman. Destek olarak da arkadaşlar kısa da 1760 üzerinde kaldığı sürece pozitif görünüyor altın. 1840 direnç, 1760 destek. Bu şekilde takip edeceğiz onsu. Buradan gram altına geçiyorum. Gram altında arkadaşlar yükseliş devam edecektir. Burada onsun yükseleceğine de yorabiliriz. Bunu geçen hafta da söylemiştim zaten. Fakat daha çok dolar TL'nin yükselişinden ötürü yükselecek. Hedef 675 lira ve 749 lira. Benim düşüncem 675 lirayı çok rahat bir şekilde görecektir gram altın. 540 lira altında kalmadığı sürece, daha doğrusu 540 lira altında haftalık kapanış yapmadığı sürece hiçbir sorun yok. Bir daha da gram altında 500 liranın altını çok zor göreceğimizi düşünüyorum ben. Bu yükseliş devam edecektir yani. Tekrar ediyorum, 500 lira altında altın düşmez. 540 lira ana destek seviyemiz, 675 lira birinci hedef, 749 lira ikinci hedef. Burada da görünüm arkadaşlar bir flama olduğu yönünde. Hatta şunları da kaldıralım artık, önemli değil bunlar. Burada bir üçgen flama var arkadaşlar. Yükselen üçgen flama. Hedefleri de 675 ve 749 lira. Yükseliş devam edecektir. Ons gümüş. Ons gümüşte düşen kırılımı vardı. Buradan bir tobo oluşturur dedik. Tobo da oluştu. Şuradaki şu fazlalıkları bir silelim hemen. Hemen silelim, kafamız karman çorman olmasın. Zaten piyasalar etti kafamızı çorba. Bir de kendi kendimizi burada yormayalım. Burada tertemiz tobo var arkadaşlar. Bu tobonun hedefi ne biliyor musunuz? Buraya bunu koyuyorsun. Çekiyorsun. Çat. Tobonun hedefi bu. Gümüş yükselecek. 28 dolara kadar yükselecek. Gümüşün buradan yükselişi %17. Tertemiz. Alıyorsun abi gümüşü buradan. 28 dolara hedefini yazıyorsun. Stopunu da şuraya koyuyorsun tam. 22 dolar 87 sente stop koyuyorsun. Bitti. Başka yapacağın hiçbir şey yok. Ekranı kapatıyorsun sonra. Yapacağın hareket bu. Gram ons gümüş pozitif arkadaşlar. 28 dolar hedefi var. 22 dolar 86 sentte stop olarak kullanılaraktan bu hedef beklenebilir. Görünüm pozitif. Hiçbir sorun yok. 22 dolar 86 sent altına inerce stop olursanız da arkadaşlar ikinci alım yeri burası. 21 dolar 39 sent. Gram gümüş. Gram gümüşte de yükselişin devam edeceğini söylemiştim zaten. 7 lira destek, 7 lira altına inmediği sürece arkadaşlar yükseliş devam eder ve gram gümüşün hedefi 10 liradır. 10 lira hedef. 7 lira stop. Burada bir direnç kırılımı var. Burada bir yükselen bir formasyonun kırılımı ardından retesti var. Burada hareketin devamlılığını görüyoruz. 7 lira altına inmediği sürece hiçbir sorun yok. 7 lira üzerinde kaldığı sürece hedef 10 lira arkadaşlar. Gram altın yükselecek, gram gümüş yükselecek diyoruz buradan baktığımız zaman. Hiçbir sorun yok bunlarda. Brent petrol.
Brent Petrol arkadaşlar haftada başında bir düzeltme yapmış olsa da ve grafik mum görünümü olarak da bir sıkıntıya girse de baktığımız zaman bu beklenen bir hareketti. Haftalarda söylüyoruz, şu mavi alandan bir stop, yani bir düzeltme hareketi gelecek. Ama bizim stop olacağımız nokta neresi? Şurası arkadaşlar, 76 dolar 17 sent. Bu seviyenin altına inip haftalık kapanış yapmadığı sürece bizim bu Brent Petrol'den düşüş beklememizin bir mantığı yok. Düşmez çünkü trend buradan geçiyor. 76 dolara kadar düşer, buraya dokunur, hop seker devam eder yoluna. Benim düşüncem bu mavi alanın geçileceği yönde. Kış daha yeni başlıyor. Bu mavi alanın geçilip 120 dolara kadar bir yükseliş göreceğimizi düşünüyorum ben Brent Petrol'de. Yani görünüm aslında benim için şu an görünüm olarak pozitif olsa da teknik olarak negatif aslında. Daha doğrusu burada bir işlem yapılmaması gerekiyor. Burası no trade zone. Eğer 76 dolar altına inerse short açarsınız. 90 dolar üzerine atarsa long atarsınız. Yani bunun dışında burada işlem almazsınız. Ama ben risk alacağım diyorsanız, yani trend yükseliş trendi olduğundan burada bir yükseliş beklemek daha mantıklı duruyor. 120 dolar hedef, 76 dolar stop arkadaşlar. Doğalgaz. Doğalgazda da aynı düzeltme hareketi geldi fakat haftalıkta tekrar bir yükselişe doğru ivmelenmeye başladı. Yükseliş devam edecektir arkadaşlar. 6 dolar 20 sent geçildiği zaman hızlanacaktır. İlk hedef 8.60, ardından 10 dolar. Benim beklediğim hedefler 8.60 ve 10 dolar arkadaşlar. 6 dolar 20 sentin geçilmesiyle hızlanacağını düşünüyorum. 5 dolar altında haftalık kapanış yapmadığı sürece ben doğalgazdan düşüş beklemiyorum. Hareketin devamını bekliyorum ki zaten şöyle 4 saatliğe de alırsak burada bir konsolidasyon olduğunu görüyorsunuz bakın. Tertemiz konsolidasyon güç topluyor burada. Devam edecek yoluna ya. Bağıra bağıra gidecek yani. Bağıra bağıra götürecekler bunu arkadaşlar. Tertemiz. 5 dolar stopu koyuyorsun burada. 8 dolara hedefini koyuyorsun. Tertemiz %60 %70'ini alıp çıkıyorsun. Petrol, yani doğalgazın olayı bu. Devam ediyorum. Bitcoin. Bitcoin yani haftalardır ne kadar haftadır? Ekim neredeyse bir ay olmuş. Bir aydır arkadaşlar sessiz sakin bir üçgen yapıyor. Muazzam bir filama var burada arkadaşlar. Filama bakın. Yükseliş trendi 1, 2, 3, 4 vuruş ve üçgen oluşumu. Şurada kıracak. 63.200 puanın üzerine atmasıyla birlikte kırılım gelecek. 63.200 üzerine attığı zaman potansiyel ABCD'ye göre bunun hedefi bu üçgen, bu arada 707 düzeltmeli muazzam bir üçgen arkadaşlar. Yani harika bir üçgen. Her yerde bulamazsınız bunu. Yani bu formasyon kral bir formasyon. Eğer 63.250 üzerine atarsa çok sert gider. 72.400 ilk hedef, 76.150 ikinci hedef. Benim düşüncem eğer bu hafta kırarsak bu hafta bu hedeflere ulaşacağız. Yani kırdığı hafta bu hedeflere ulaşacağını düşünüyorum ben bunun. Bu hafta kırarsak bu hafta ulaşırız. Ne zamana kadar kırması gerekiyor onu da söyleyeyim size hemen. Yani bunun bir kırılım şeyi de var. Yani zamanı da var. Bu zamanda bilebiliyoruz bu arada. Söyleyeceğim hemen şimdi. Arkadaşlar bunu şuraya kadar kırmamız gerekiyor. Yani 11 Kasım gece 3'e kadar kırmamız gerekiyor arkadaşlar. 11 Kasım gece 3'e kadar ya yukarıya ya aşağıya kırılım gelir. Bitcoin'den yukarı kırarsa hedefler burada bakın. 72.000 ve 76.000. Aşağı kırarsa düzeltmeye gider. Bu formasyon VC döner o zaman. O zaman da en az 54.700'lere kadar bir düşüş görürüz. Buna da hazırlıklı olmak gerekiyor. Ama benim düşüncem yukarıya kıracağı ve yükselişin devam edeceği yönünde. Tabi bu düşüncelere göre değil, trende göre hareket ediyoruz. Kırılım gelirse long açılır. Kırılım gelmezse sakin sakin beklersiniz. İşlem almazsınız arkadaşlar. Durum böyle. Yani Bitcoin'de de pozitif, hiçbir sorun yok. Şimdi geçelim BIST'e.
BIST. Şimdi öncelikle rally bekliyor muyuz? Ya haftalarda zaten rally de rally, rally de rally getirdik rally'yi, devam da ediyoruz. Benim grafiğime ne olmuş ya? Buradaki trend nereye gitmiş? Benim trendimi kim aldı buradan? Benim burada trendim vardı. Trendim kaybolmuş. Neyse artık çok da önemli değil zaten. Şimdi arkadaşlar bu trendi boş verin. Kafa karışmasın. Trend burada bakın. BIST'in trendi bu. Tertemiz. BIST şu trendin altına inmediği sürece şu trendin altına burada düşüş beklenmez. Herkes şunu bekliyor. Burada bir tobo bekliyor ya BIST'ten. Ben beklemiyorum aslında. Ama şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Burası bir direnç alanı mı? Kesinlikle öyle. Burası zirvenin direnç alanı arkadaşlar. BIST 100 için bu hafta sınav vereceğimiz alan bu. Bu haftayı bu mavi alan üzerinde kapatacağız mı? Kapatmayacağız mı? Ben kapatacağımızı düşünüyorum ama düşüncelerle değil, dediğim gibi trende göre hareket ediyoruz. Yapılması gereken ne biliyor musunuz? Burada bütün malı satarsınız. 1590 üzerinde kapanış gelirse tekrar alırsınız. Yapılması gereken aslında bu. Çünkü burada bir gap var mı? Var. Gap'in dışında ondan sonra burada bir formasyonun direnci var mı? Var. RSI zirvelerde mi? Zirvelerde. Her şey aslında negatife yoruluyor değil mi? Ya benim düşüncem şimdi S&P 500'e negatif RSI ile çok sert hareketler yapabildiği için yani BIST niye yapmasın diye düşünmüyor değilim. Yani buradan bir yukarıya kırılım ve yükselişin devamı gelebilir diye düşünüyorum aslında. Ama dediğim gibi burası bir direnç bölgesi ve buradan olası bir satışı bekleyebiliriz. Peki satış gelirse nereye kadar düşeriz? Buraya kadar arkadaşlar. Yani ortalama BIST buradan bir düzeltme yaparsa %2'lik bir düzeltmeyle 1546'ya kadar düşebilir. Çünkü burada bir gap var. Hem gap'ini alır hem de destek trendini test eder burada ve buradan tekrar bir yukarıya gidebilir veya burada bir konsolidasyon da oluşturabilir. Şurada bir dolanır birazcık. Öyle yukarıya da kırabilir. Ama benim düşüncem aslında nefessiz gideceği yönde. Yani çok kişi malsız kaldı. Malsız kaldığı için yani buradan lambur lumbur da götürtebilirler bu endeksi. Ama burası bir direnç mi direnç? Peki direnç geçilirse nereye gideceğiz? İşte onun cevabı da burada arkadaşlar. Bakın. Son yükselişin 618 düzeltmesinden oluşan bir Fibonacci var burada. Son rally'nin düzeltmesi bu. Bunu koyuyorsunuz abi buraya. Hedef burası bak. 1777 puan. Birinci hedef. İkinci hedefte 1911 puan. Yani BIST'in buradan yüzde TL bazında %11 ile %12 ile %20 arasında bir yükseliş yapmasını bekleriz. Ki çoğu hisse daha hareketini yapmamasına rağmen BIST zaten dibinden %15 geldi buraya. BIST dibinden buraya %15 gelmiş. Niye buradan bir %15 daha gidemesin? Kimse niye bunu kabullenmek istemiyor bilmiyorum. Sonuç olarak bizim takip edeceğimiz destek dirençler belli. 1546 puan ana desteğimiz. Bunun altına inerse arkadaşlar maksimum buraya kadar düşer. Bu seviyenin altı yok BIST'te. 1507, 1500 pardon 1504, 1504'ün altı yok. Buradan yukarıya devam eder. BIST'in artık dibi 1504 puan. Bunu kabul edin arkadaşlar. 1504 puanı yazın böyle ekranınıza, telefonunuza arka plan mı yaparsınız, duvarınıza mı asarsınız? 1504 puanın altı yok BIST'te. 1504 puan destek. Şu an direnç bölgesindeyiz. 1590 puan. 1590 puan geçilirse 1777'ye kadar sapasağlam bir rally görürüz. Belki şöyle bir hareket yapar.
Ufak bir düzeltme şöyle. Bir retest ardından devam ama bu rally gelir. Bu rally gelecek. Bu rally devam edecek. Buradan yazdım. 1390'dan yazdım rally geliyor diye ve rally geldi. Ben halimden memnunum arkadaşlar. Ben söyledim. Oldu. İşlemimi aldım. Paramı kazandım. Umarım siz de faydalanmışsınızdır. Devamı da gelecektir. Tekrar ediyorum. 1546 ara destek. 1504 ana destek. 1590 ana direnç arkadaşlar. Bu hafta takip edeceğimiz BIST 100'de seviyeler bunlar. BIST 30. BIST 30 arkadaşlar yeni rekorunu kırdı. Yeni zirvesine geldi. Benim gün içi direnç dediğim yerde de mumunu kapattı ve ondan sonra haftayı kapanışını yaptı. Şimdi BIST 30'da dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. Şu. Arkadaşlar burada bir trend var. Bu trendi niye tam olarak çizememişim? Hemen düzeltelim onu. Burada bir trend var. Tam olarak şöyle çizilmesi gerekiyor. Evet. Burada bir trend var ve bu trend 2008 yılından geliyor. Zirve trendi burası arkadaşlar. Zirve direnç trendi aslında. Biz her çarptığında bu trende düşüş trendi başlatıyor. Bu trendin direnci de artık bu hafta itibariyle şu seviyeler. Hemen bunu koyalım. 1760. Peki desteğimiz neresi? Hemen 12 saatte inelim. Desteğimizde bakın ara desteğimiz şurada. Maksimum şuraya düşeceğiz. Burası BIST'in dibi. BIST 30'un dibi de burası. Ara desteğimiz de arkadaşlar şurası. Pardon şurası. 4 saatliğe inelim. Gap neredeydi? Gap şurada. Tamam şimdi oldu. Yo bu şurada kalsın. Tamamdır. Bu daha iyi. Evet tam olarak şu. Evet arkadaşlar BIST 30'un grafiği de bu şekilde. Baktığımız zaman 1760 bizim ana direncimiz. Yani buradan %2 yukarıda ana direncimiz var. Burası BIST 100'ü de zorlayacak bir direnç. Desteğimiz de kısada arkadaşlar şurası %1,5 aşağıda olan 1692 puan. Ana trend desteğimiz de 1660 puan. BIST 30'da 1660 puanın altı yok. BIST %1504'tü ya. BIST 30'da da 1660. Bu seviyenin altı yok. 1660'ın altına düşmez BIST. Burada en fazla 1692'ye düzeltme atar bu hafta. Biraz daha abartırsa 1660'a gelir. Bu düzeltmeyi yapar, gap'ini alır. Buradan da çatır çatır yoluna devam eder. 1760 bizi korkutması gerekiyor. 1760'a geldiğimiz zaman bu seviyenin üzerinde haftalık kapanış yapıp yapamayacağımıza bakacağız. Eğer yaparsak değmeyin keyfimize. Yani muazzam hareketler görürüz. Yani BIST'i böyle %20'ler %30'lar tutmaz yani. Çılgın çılgın hareketler yapar. Ama işte bu hafta bizi burası tutar mı tutmaz mı onu bilemiyorum. 1760 direnç, 1692 ara destek, 1660 ana destek olarak bu hafta BIST 30'da takip edeceğiz arkadaşlar. Bakın rally devam edecektir. Fakat bu hafta bir miktar en azından hafta başında birazcık bir düzeltme görebiliriz. Yani buna da hazırlıklı olmamız lazım. Hem psikolojik hem de portföy olarak arkadaşlar. Yani hemen bir düşüş geldiği zaman aman Allah'ım battık, düzeltme geliyor, düşüş geliyor, yeni zirve dip geliyor vesaire. Böyle psikolojilere girmeyin. Adam akıllı pozisyon yönetin. Yazın stopunuzu, devam edin ya. Bu kadar etki altında kalmayın. BIST, daha doğrusu bütün global piyasalar şu an enflasyon rallisi yapıyor. Cebimizdeki para değersizleştiği için, aynı zamanda para birimimiz değersizleştiği için bu parayı değersizleşmeyeceği bir şeye yatırım yapıyoruz. Bütün dünya bunu yapıyor. Amerikalı Jack de bunu yapıyor. Almanyalı Hans da bunu yapıyor. Hans'ın da parası değer kaybediyor. Jack'in de parası değer kaybediyor. Enflasyon var, enflasyon. Şekere %35 zam gelmiş bir ayda. Şimdi sen cebindeki 10 lirayla geçen ay ondan sonra 1 kilo şeker alıyordun. Bu ay işte 700 gram şeker alıyorsun. O sebepten ötürü arkadaşlar yapacağımız şey bizim paramızın değerini korumak. Dövizde koruyabilir misin? Tabii ki koruyabilirsin. Fakat dövizden ziyade bizim şirketlerimizin de kendi değerini koruması gerekiyor. O sebepten ötürü bu şirketlerin değer kazanmaya enflasyon zamanında devam etmesi gerekiyor. BIST'in bir handikapı daha var. BIST'in şirketlerinin çoğu ithalat yapıyor, ihracat yapıyor. Yani döviz gelir gideri var. Döviz gideri olan fazla olanları tercih etmemek gerekiyor. Fakat döviz geliri fazla olanlar aynı zamanda dolar rallisi yapacaklar. Hem enflasyon rallisi, hem dolar rallisi, hem gelişmekte olan bir ülkeyiz, hem borsamız ucuz. Biz rally yapmak zorundayız. Yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Birazcık oturun, mantıklı düşünün. Güzel bir portföy hazırlayın. Araştırın ya. Araştırın ve yolunuza devam edin arkadaşlar. Görünüm BIST 30'da da yani genel trend olarak pozitif ama ara bir düzeltme mümkün gözüküyor. X-Bank'a bakalım, bankacılık endeksi. Zaten bankacılık rallisinin başlayacağını şurada söyledim arkadaşlar. Ben tweet attım. Herkese söyledim. Herkesin şaşıracağı şey banka rallisi olacak dedim. Çünkü bizim BIST'teki küçük yatırımcı 1,5 senedir piyasada ve 1,5 senedir adamın gördüğü şu. Faiz azalırsa bankalar değer kaybeder. Hayır abi, faiz azalırsa bankalar aksine değer kazanır çünkü kredibilite artar. Kredibilite artar. Bu sebepten ötürü bankalar değer kazanır. Fakat bizim küçük yatırımcı her faiz düştüğünde bankaların değer kaybettiğini gördüğü için bankaları sattı. Sonuç hüsran. Bankalar yükseliyor ki bankalar yeni zirve yapacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu bankacılık endeksinin yeni zirve yapacağını düşünüyorum. Özellikle şuradaki düşenin kırılmasıyla burada Draco onaylanacak. İkili dip erken onay alacak ve burada 2200 kaç oluyor? 2280 mi? 2275 puan hedefli bir Draco onaylanacak şu direncin kırılmasıyla 1500 üzerinde. Yani 1500 üzerinde bankalardan %50 daha yükseliş bekleyeceğiz arkadaşlar. Muazzam bir hareket. Yani bankacılık endeksinde de bu yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Görünüm pozitif arkadaşlar. Şimdi gidip BIST 100'ün dolar grafiğine bakalım. Bu bizim için önemli. Şimdi şurada bir kırılım vardı. Bu sebepten ben acaba dedim döviz daha mı fazla yükselecek ama üzerine attı, gayet de güzel attı. Bunu kabul edebilirim. Hiçbir problem değil benim için. Yükseliş başladı. Bizi zorlayacak yer şu mavi alan arkadaşlar. Bu mavi alan, bir de bakın ara dirence gelmişiz burada da bakın. Görüyorsunuz. Şurası ara bir direnç. Biz her bu alana geldiği zaman bir direnç görmüş değil mi? Bakın. Daha önceden direnç görmüş, geçmiş, destek görmüş, destek görmüş, düşüş gelmiş, geçmiş, direnç, destek, direnç. Burada destek, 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 destek. Yani bu alan önemli. Bu mavi alan 165 puan. 165 puanı geçersek bir sonraki sıkılacağımız alan şu mavi alan olacak arkadaşlar. Eğer geçersek sıkıntı yok. Geçemezsek ufak bir düzeltme görebiliriz burada da işte 160 puanlara kadar. Oradan yoluna devam eder. Yani bu grafik de pozitif ama mavi alanlar önemli. Bu mavi alan geçilirse bu mavi alana gideriz. Bu mavi alan geçilemezse ve uzun süre geçilemezse aşağıdaki mavi alana geri düşeriz. Bu şekilde takip edeceğiz. Ama görünüm arkadaşlar genel olarak dolar grafiğinde de yükseliş olduğu için aslında BIST yatırımcısının para kazandığını gösteriyor. Biz dolar karşısında artık paramızın erimesinden en azından 2 haftadır kurtulmuşuz gözüküyoruz. Bakalım gelecek günler bize neler gösterecek arkadaşlar.
Şimdi kapanışlara bakalım. Ardından da bir hisse bir coin paylaşımı yapacağım arkadaşlar. Baktığımız zaman ETF bu arkadaşlar. Yani yurt dışında bizim borsamızın fonunu alıp satan yatırımcıyı gösteriyor. Biz ne zaman kapattık? Cuma günü 5 Kasım değil mi? 5 Kasım'da kapattık. 18.10'da kapattık. Tam olarak şurada kapattık. Bakın 18.10 mumu şu kapanışı bu. %0.45 yükselmiş biz kapattıktan sonra. Yani yabancı yatırımcı pazartesi günü BIST'in saat 16.30'da en az artı 0.45 olmasını bekliyor arkadaşlar bu mantığa göre. Bir de bizim akşam seansımıza bakalım. X30Y vade girelim. Akşam seansına bakalım. Buradan büyütelim. Bunu bir dakikalığa alalım. Şuradan alalım. Bakalım nerede kapattık biz? Şurada kapattık. Şurada 18.10 nerede? 18.10 şurası. %0.13'te akşam seansı yükselmiş arkadaşlar. Bizim yerli yatırımcı da pozitif pazartesi için, yani yarın için pozitifler. Bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Yani yarın pozitif bir gün bekliyor piyasa. Umarım o direnci geçeceğimiz bir gün olur da yani orada çok fazla zaman kaybetmeyip hızlı geçersek yeni alıcı da gelir piyasaya. Gayet de güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi bir coin bir hisse. Öncelikle coin'e geçiyorum. FLM arkadaşlar paylaşmak istediğim coin. Şöyle size günlük grafiğinde logaritmini göstereyim. Bu logaritmik arkadaşlar bir grafik. Dipten tepeye çekilmiş bir Fibonacci'nin 618'inden milimetrik dönüyor. Güç topluyor. Üçgenini zaman kuralına göre tamamen güzel bir şekilde kırdı. Onayladı arkadaşlar. Bu kısa vadeli hedef arıyorsanız bu bir logaritmik grafik. Yani ana hedefi bunun %350 veriyor. Yani bunu tutabilirsiniz tabii ki ama kısa vadeli bir hedef arıyorsanız ilk hedefi 0.78'dir. Buradan %17 yukarıda. İkinci hedefi de 1 dolar 10 centtir. O da %66 yukarıda arkadaşlar. Stopu da artık burada değil de şurada kabul etmemiz gerekiyor. 58 centte stop arkadaşlar. 58 cent altında günlük kapanış yapmadığı sürece yükselişin devamını bekleriz burada. Hisse bu hafta iki hisse vereceğim arkadaşlar. Birincisi Cusan. Cusan hareketine başladı. Burada onaylı bir üçgen filama var. Üçgen filamanın hedefi birinci hedefi 11.70, ikinci hedefi 13.39. Destek stop olarak da artık bu stop uzakta kaldı. Burayı kullanacaksınız. Aslında tam olarak şurayı kullanmanız lazım. 8.82. 8.82 altında gün kapanışı yapmadığı sürece hedef 11.70 ve 13.39 olarak gözüküyor Cusan'da. Bir de bir hisse daha var. O da BIST 30 hissesi VİOP yapanlar için Petkim arkadaşlar. Petkim'de direncini kırdı. Üzerinde gün kapanışı yapamıyordu bu direncin. Bakın kaç kere deniyor, gün kapanışı yapamıyor. Fakat cuma itibariyle yaptı ve bu yükselişin ben devamını bekliyorum. Petkim'de destek olarak arkadaşlar 6.39'u tercih edeceğiz. 6.39 altında kapanış yapmadığı sürece 7.66 ve 8.34 hedefleri var. Bu yükselişin de devamını bekliyorum. Petkim'den görünüm bu şekilde pozitif arkadaşlar. Benim bu hafta söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bir de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Eleştirisel yorumlarınız için de yorum yazabilirsiniz tabii ki, değerlendiririm her zaman. Tekrar iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hepimize bol kazançlı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.